Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an e, Uşak Çanlı e, Güzelleştirme Derneği Başkanı Dadaş Karakoç'la beraberiz. Ve e, hemen ben başkanımıza mikrofonu uzatıyorum. Evet başkanım, Dadaş Karakoç kimdir? Çanlı Güzelleştirme Derneği ile alakalı kısa da bir, bir açıklama yapar mısınız?
Dadaş Karakoç, bin dokuz yüz yetmiş beş Ardahan doğumlu, İstanbul'dan buraya göç etmiş, tekstille uğraşan bir vatandaşım. Ee, yedi sene oldu biz bu derneği kuralı. Arkadaşlarımız sen bu işi daha yaparsın diye sağ olsunlar. Ee, bu görevi bize verdiler. Biz de yedi yıldır, iki dönemdir yani bu işi layıkıyla e, yürütüyoruz diye düşünüyorum. E, asfaltımız yoktu burada, çöp tenekelerimiz yoktu. Çok atıl bir vaziyetteydi bura. E, tabii belediye başkanımızın da, Sayın Nurullah Cahan'ın da desteğiyle biz buraları güzelleştirdik. Şimdi yüzde doksanı dolu. Sadece üç dört tane e, Türk Hava Kurumu'na ait binalar var. Onlar çok kötü atıl vaziyette. Başka da bizim burada bir sorunumuz yok. Say-, çok e, belediye başkanımıza, milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Bir isteğimiz olduğunda, bir arzumuz olduğunda her zaman yanımızdalar. E, bilhassa İsmail Güneş Bey, Sayın e, Mehmet Altay, Belediye Başkanı Mehmet Şakin Bey ile e, diyalog içinde, içerisindeyiz. Sürekli görüşüyoruz. E, buranın e, daha da güzelleşeceğine bize söz verdiler. Bize destek oluyorlar. E, bir sorunumuz yok. Sadece bizim tek bir sorunumuz burada e, Türk Hava Kurumu'nun üç tane çok kötü atıl vaziyette binaları var. E, onlardır. He.
Evet başkanım, şöyle dediğiniz gibi biraz da dolaştık zaten e, Çanlı'nın içerisine. E, dediğiniz gibi genelde gördüğümüz e, bir Türk Hava Kurumu'na ait olan atılı vaziyette olan binalar, iki e, elektrik trafoları, onlar da bildiğiniz, söylediğiniz gibi herhalde e, artık kalkıyor.
Evet. Evet, onu da söyleyelim. Evet. Şimdi yıllardır bu Çallı'nın kanayan bir yarasıydı. Sürekli sağ olsun İsmail Güneş Bey, Mehmet Altay, Mehmet Çakın belediye başkanımız bunların uğraşıyla çok uğraştılar. Hepimiz beraber uğraştık. on gündür burayı yer altına alma çalışmaları devam ediyor. Büyük bir sorundu bu Çanlı'da. Çünkü yol trafolar yol ortasında, tam, tam göbeğinde. Dışarıda gelen bizim yurt dışında, e, şehir dışında gelen çok müşterilerimiz var. Bu Çanlı'nın ya da Uşak'ımızın bir aybıydı. Şu anda bu çözülüyor. E, yetkililere teşekkür ediyorum bu anlamda.
Zafer Ekiz, e, ben ham madde, tekstil ham maddesi alım satımı yaparım. E, burada benim de depom var. Dernekten sonra çok şey değişti. Burada en basit asfalt yoktu. E, ne bileyim, yani atıl vaziyetteydi burası. Terk edilmiş gibiydi. Şimdi çöp tenekeleri geldi. E, kablolarımız yer altına alınıyor. Yani güzelleşti.
Ben Nail Sarıkaya. Tekstille uğraşıyoruz. Kaynatımız var burada, Çanlı'da. Dernek geleli çok güzel şeyler oldu burada. Ee, ortalık pislikti, görün, görüntüsü bile güzel değildi.
Belediyemizden Allah razı olsun. Her, her birbirimizin malı geliyordu. Malı geldiği için e, yol sıkıntısı çok çekiyorduk. E, rica etsek işte malı tırınıza alır mısınız, eder misiniz gibi sıkıntılarımız oluyordu. Ve bir de sık sık elektrik kesintisi çok oluyordu. Neden? E, güz- e, sürekli elektriklerimiz kötü olduğundan direkler bağlantısı çok kötüydü.
Bu kırk yıllık bir trafolar. Yani bu, bu kadar olur yani ama şimdi biz değiştiriyoruz bunları. Çanlı daha da güzel olacak. Daha da güzel olacak inşallah. Umuyoruz. Önce bir çekim yapalım.
Dur.
Burası evet.
Bir saniye.
Kapı yok, baca yok. Türk Hava Kurumu'nun. Yani bu duvarları da biz kendimiz ördük burada. İçeriye hırsızlar giriyor, uyuşturucular giriyor. Yani bunları biz kendimiz düzene soktuk biraz ama elimize gelen bu.
Şimdi e, burası Türk Hava Kurumu'nun binası.
Evet, Türk Hava Kurumu'na ait. Evet, defalarca.
Burada depo oldu.
Hayır, defalarca gittik. Gitmemize rağmen hiçbir sonuç alamadık. Buraya her türlü hırsızlar giriyor. Sıkıntı var. Dökülüyor yukarıda camlarda siz de gördüğünüz gibi hep dökülüyor arabaların üstüne. Bak, hep dökülmüş yerlere rüzgarda. Buna bir çare bulamıyoruz. Karşımızda muhatap yok. Ya işte şöyle oldu, böyle oldu, bizi uyarıyorlar. yedi senedir ben bununla uğraşıyorum, bir çare bulamadım.
Geçiştiriyorlar sadece.
Geçiştiriyor evet.
Teşekkürler. Ayrılıyor binaya.
Gidiyoruz, geliyoruz, çare yok. Gidiyoruz, geliyoruz, çare yok. Defalarca gitmişim kuruma, muhatap yok karşımızda.
Ee, yıkılan, yıkılacak olan binanın komşusuyum ben.
E, isim neydi?
Erol Ayvaz. Ee, araç koyamıyoruz. Hayvanların üstüne düşüyor. İnsanların üstüne yıkılıyor. Ne satıyorlar, ne yaptırıyorlar, ne ihaleye çıkıyor, hiçbir şey yapılmıyor.
Gelen giden ilgilenen yok mu?
Hayır, hiçbir ilgilenen yok. Bizden başka ilgilenen yok. Başkanımız bir duvar ördürdü hırsızlık olayı olmaması için. Onun haricatında beş yıldır biz buradayız, altı yıldır. Ne uğrayan var, ne bakan var, ne ilgilenen var. Vallahi defalarca biz bunu ilettik. Başkanımız da söyledi, Dadaş Bey de. Hiç ilgi alaka yok burada. Yani satılık değil, ilgilenen yok.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ramazan Avcı.
Ramazan Bey, e, hemen işletmenizin yan tarafında Türk Hava Kurumu'na ait e, atıl durumda olan depolar var. Bunlardan e, rahatsızlık, sıkıntı yaşıyor musunuz?
Tabii ki ya, etrafı dökülüyor, arabaların üstüne dökülüyor sürekli. Ha, insanların üstüne dökülüyor. Hani tedirgin oluyoruz, Allah var, tedirgin oluyoruz biz bunlardan.
Efendim iyi günler, tanıyalım.
E, ben tekstilciyim, burada çalışıyoruz.
Ee, hemen yan tarafımızda e, Türk Hava Kurumu'na ait bina var.
Aynen, bu binadan biz çok şikayetçiyiz ya. Burada tinercisi geliyor, hırsızı geliyor. Geçen gün hatta bunlar uğraştık bayağı bir. Yani bayağı bir tehdit oluyor. Bina yıkılacak gibi zaten. Bakım çok bakımsız.
Yer yer göçmeler, çöküntüler var.
O var, çöküntüler var. Akıntılar var. Bir, şu binaya zarar oluyor. İş yerlerimize zarar veriyor. Yani biraz çok bakımsız. Yani bu Türk Hava Yolları biraz bu binaya biraz şey yapması lazım yani. Ne kiraya veriyor ne başka bir şey yapıyor.
Sait Ekiz.
Sait Bey, hemen Türk Hava Kurumu'nun yan tarafında bir işletmeniz var.
Evet.
E, Türk Hava Kurumu binasının e, binalar şöyle gördüğümüzde harabe bir görüntü var.
Evet.
Bunlarla alakalı herhangi bir sıkıntınız, sorununuz var mı?
Sorunumuz var buradan. Zaten eski bina. Kiremitler düşüyor. Arabanın üstüne düşse zarar verir. İnsanların üstüne düşse zarar verir. Öyle yani. Hırsızlık olayları çok oluyor. Tüm tinerciler falan e, geliyorlar devamlı buraya akşamlara. Hani yayan yürümeye korkuyoruz burada.
Yani her